Lavanta bahçesini falan
Burada çamurlukta sallamak çok güzel.
Ben de onu, ben de yenemem olsam. Eşek sıpaları. <laughs> Eşek sıpası.
Bunlar salyangozlar çıkmış buraya.
Nasıl çıkmışlar? Nereden çıkıyorlar?
Topraktan çıkıyorlar.
Aa bak yavru.
Evet, o da yavrusu. Daha çok büyüyorlar. Bu lavantalar da çok güzel oluyor büyüyünce.
Biz lavanta ne?
Bu çiçeklerin ismi lavanta. Herkese tavsiye ederiz.
Evet.
Doğa harikası. Her şey çok güzel.
Niye?
Kızım lavantalara zarar verirsin.
Yeniyor mu bunlar?
Bunlar da çiçek oluyor.
Ben de yeniyorsam.
Do- Ben dokuz yaşında İstanbul'a gittim ve e, kırk iki yaşındayım. Geri döndük. Bir Burdur gezisine gitmiştik İstanbul'dayken. Hoşumuza gitti, yapalım dedik. E, yaptık. Güzel de oldu. İnsanlar da çok memnun. Doğa, manzara. E, iki dönümle başladık. Şu an on bir dönüm tamamı. Dikili alanı.
İstanbul'dan mı geldiniz peki daha önce?
Evet, bu güzellik için İstanbul'u terk ettik. İki yıldır da net olarak buradayız.
Vallahi Burdur gezisinde orada bir aslında biçilmiş bir tarlayı gördük ama yani deli dolu bir fikirdi belki ama buraya başladık. Üç senedir de uğraşıyoruz. Şimdi şu burada iki cins lavanta var. Bu Augustin Folya, Sevtapolis. Yağ kalitesi yüksek. Bunun yağını çıkarıyoruz. Bunda da bu sene ilk ciddi has şey alacağız, intermedya. Onda da boyayıp renk renk boya olarak e, satacağız buket şeklinde. Bunu yağ, yağından şimdi şişeleyip satacağız. Hidrosol suyu var onunla birlikte. Artı kolonya ve sabun da, yani biz kendimiz yapmasak da birilerine yaptıracağız. Kendi ürün olarak marka tescilimizi de aldık. Rene Lavender diye. Ee, belki e-ticaret üzerinde de satacağız. Zaten burada kendimiz aktif satmaya başladık.
Evet, lavanta bahçesindeyiz. Tokat Yağmurlu'dayız. İstanbul'dan bugün geldik. Ayağımızın tozundan direkt buraya geldik. İşte arkadaşım Sezai Çakmak'a teşekkür ediyoruz böyle bir yer düzenlediği için. Çok güzel bir yer.
Çok güzel bir ortam. Biz zaten her yıl geliyoruz geldiğimiz zaman. Yani Sezai Çakmak, Navruz Çakmak çiftine çok teşekkür ediyoruz böyle bir şeyi köyümüze, memleketimize kazandırdığı için. Lavanta demek gerçekten çok güzel bir şeymiş. Biz bunu Navruz Hanım'ın sayesinde öğrendik.
Bahçe çok güzel, salıncak çok güzel.